Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu sene doğan kuzularımızı tartacağız. Birçoğunu ayırdık. Sadece iki tane kaldı annesinden ayrılmayan. Hemen hemen hepsi ayrılmış oldu. Şimdi bu kuzularımızı tartacağız. Daha sonra doğum tarihine de bakıp işte kaç haftalık, kaç aylık kuzu, kaç kilo olmuş bunu takip edeceğiz. Sizlerle de paylaşacağız. İşte doğum tarihini, kaç günlük kuzu kaç kilo gelmiş onları da belirtiriz. Haydi başlayalım. Şu kapıları kapatayım. Tarttığımızı öte salayım şimdilik olmazsa. He?
O bilemeyeceğiz.
Ya çok baba kalabalık ya. Hem tutması da kolay olur. Sen oraya bak neyi çekti.
Bu kırmızı yanıyor.
Tamam, o kayıtta işte kırmızı yanıyor.
O tel kalsın o da.
Şimdi sıradan şöyle gidelim. Gel bakalım. Gel bakalım kara kuzu. Dur dur kuzum dur.
O tuttur öyle. Ha.
Dur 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 tepinme. Sen. Yirmi buçuk ya.
Yirmi buçuk.
Gel bakalım kuzucuk.
O belli, onu sal buraya.
He?
O belli, sal buraya.
Ah yazmadık ama neyse dur yazarız.
Tamam yazar. Sırt üstü, sırt üstü. Çok önünü arkası bacaklar. Çok hayır. On altı yedi yüz.
on altı. Dur bakalım, dur bakalım. on altı yedi yüz aynen. Şimdi bunu öte salıyorum.
Bu da belli bak, kara koyunun kuzusu tamam. O beyazlardan şaşırırsak şaşırırız. Şaşırmayız da.
Gel bakalım prenses. Dur.
Dur. Dur kuzum dur. Heh. yirmi dokuz yedi yüz elli. Aynen. Gel bakalım. Prenses.
Dur.
Dur dur. Dur prenses dur, tamam bu da belli.
Belli mi?
Şşt, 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 tamam. Tamam kuzum tamam.
yirmi altı dokuz.
yirmi altı dokuz yüz elli. yirmi yedi.
Şu taraftan tutsaydın da yakıncacık hocam.
Dur bakalım. Dur dur. Şşt, şşt, şşt. otuz yedi yüz elli. Ee, otuzar kilo yiyor. Rüzgarları mı tartalım?
Tamam, tut oradan sıradan işte.
Dur. Dur be.
Dört.
yirmi dört. Gel bakalım.
Gideceğim abla.
Belli onun hangisi o?
Şimdi
Anlı. He, anlı ufak beyazdı, tamam.
nereye gitmiş onun kardeşi, nerede?
Oradadır o, o değil. E onun yanında o zaten. Yok.
He?
Yok, o onun yanında değil. De.
Gel burada. Şeyi unutma, löngeyi.
Tamam. otuz kilo.
He?
otuz kilo.
otuzdan fazlaydı lönge.
otuz yedi yüz elli.
otuz yedi yüz elli ha. Hem bu da öbürü yirmi dört.
Ya.
Bu da mı yavrum? O da yirmi beş.
yirmi dört yirmi beş.
Yazalım bunu. Ekrana bakıyorsun sen değil mi? Tartarken buraya ekrana şeyi görüyor musun ha?
Daha temin o ekrana göstereyim. Tut şunu.
Hangisi?
Önünde hemen.
Bu kim?
Bu altı kilolu. altı kilo doğar. altı kilo kuzusu boynuzlu.
Şimdi biz hangisine ne dediydik onları? Dur, dur kızım dur. Şşt, şşt, tamam.
Bırak bırak.
on dokuz yedi yüz elli. Sen on dokuz sekiz yüz.
Tut şu dördüncü kuzuyu.
Bu mu?
Ya.
Gel bakalım. Bu kim?
O şeyin
Toçka'nın.
Toçka'nın değil o.
Ha, kar tanesi bu. İkiz.
İkiz olan.
Şşt, yavaş. Kıpırdama şimdi.
Ay maşallah.
yirmi yedi yüz elli.
Ay maşallah, o şeyi geçmiş o var.
Tekliği geçmiş. Yavaş. <laughs> Yavaş.
Bunlar önce doğdu. Ondan önce doğum onlar da. Tut yanındaki o eşin onun da. Yok o değil o. Hatta önünde önünde.
Gel buraya ateş. <laughs>
yirmi kilo mu dedik ona? Kaç dedik ona?
He?
Kaç dedik ona?
yirmi kilo sekiz yüz dedik.
Aa, gelmesi lazım.
Gelmez.
Ya, bu daha hafif ondan bak.
on dokuz kilo yüz. Dur. Bir buçuk kilodan fazla fark atmış bu. E o kocamanların biri duruyor o zaman.
O şey, ey, şey.
Yıldız. Karşıda de ya.
Ya. Kara şişen kuzusu.
Ya.
O kaldı zaten, öbürleri tartıldı.
Dur. Dur. Yok. yirmi dört dokuz yirmi beş.
Löngünün ikisi geçmiş onların hepsini.
He.
O zayıf giderdi. on altı tane dilim kuzular.
Ya.
Ee, dört tanesini biliyoruz, biri hangisi? on beş oluyor. Hangisini tartmadık?
Tartıp da yazmadığımız acaba.
Şeyi tartmadık ya. Hayriye'yi.
He, hayır ya.
Hey orada bak, beşinci kuzu.
Karıştırmayalım kar tanesiyle.
Hayır hayır.
E, o mu?
Oo.
İşte bu.
Ya ya ya.
Gel bakalım kızım gel.
Hayriye.
Dur kızım dur.
on altı altı yüz elli.
Hayır.
Hadi bakalım. Dur.
Tabu önünde dördüncü, üçüncü.
Yok. He?
He.
Bunlar ufak lan, bunlar büyümemiş ama. Ama bunlar en ufak aralarında zaten değil mi?
E onlar, onlar te, daha iki aylık yok onlar, en ufak onlar mı? Yok.
İki ay yok bunlar değil mi?
Yok daha yirmisinde iki aylık olacak.
yirmisi. Daha bir hafta var ya. Şşş, dur. Dur. Ama kıpırdarsan olmaz. on bir yedi yüz elli.
On bir, on bir sekiz.
Bu hangisi?
O kuyruğunda kara olan.
Elma göz.
Kuyruğu kara, kara olan.
on bir yedi yüz mü dedin? Şey sekiz yüz.
Sekiz, sekiz, sekiz.
Elma.
Şey ne dedik biz?
He, elma göz bu. O armut göz.
He ya. Hayriye kaç dedik biz? He?
Kaç dedik?
E, unutuveririz.
on altı yedi yüz elli miydi? on altı altı yüz elli miydi? Kamera kaydında görürüz.
Ne yapayım?
Ah, geldin mi?
Geldim yavaş yavaş yürüyemedim.
İyi yapmış.
Ne yapıyorsun bacım sen?
Tartıyorum.
Bırak bunu ne tartıyorsun onu?
on bir dört yüz.
On birde. Öbürü ne kadar dedik?
on bir yedi yüz. Şey sekiz yüz.
He, sekiz.
Elma göz.
İyi, bunlar ikisi aynı.
Hadi yürü bunu.
Haydi bakalım. Haydi seni.
Tamam, yaz onları.
Bitti zaten.
Çıkarmışken bu ikisini de tartalım.
Tartalım mı? İyi.
Hepsini ayırdınız mı o zaman?
Te bu ikisini bıraktık. Koca şişen kuzularını. Te bununla, evet o karalıyı. Kara kafalı.
Yerler galiba.
Yerli yapacağım, yerli de.
Ya.
E, kırk günlük onlar ta on gün dursun bacım.
Zayıflatma.
E, zayıflama, zayıflama te beslenmiş baksana böyle yediğine ta kilo al ellere.
Gelin beri, gelin.
otuz kilo gelmiş baksana öbür koca kuzular yirmi beş otuz kilo.
Bu mu öbürü yok?
Öbürü öbürü aa, aa, o. Ya tek tek götür.
Ödeyim onların ikisine bacım, kaldığım onların ikisine bacım. Of.
Dur bırakma.
Tut sen onu. Dur şimdi. Dur bakalım. Uh maşallah.
on dört dört yüz lira.
Kıpırdama. Kıpırdama. on dört dört yüz elli.
dört yüz elli.
Aç dede, aç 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 aç. Kapat.
Yani bunlar yok, bende bir yeri gidiyor.
on dört dört yüz elli. Dur şimdi dur. Şşş.
on üç yedi yüz elli.
Onun için.
Aç. Aç dedi. Hadi bakalım. Maşallah.
Ne kadar çıktı be?
on beş kilo.
Ay Allah. İyi bak, on beş yıl iyi bak.
Allah öbürlerinden iyi geldi. Öbürleri on dört mü geldi?
on bir.
He, on bir işte.
Onlar anası ilk doğumu ya. O yüzden ne diyorlar? Toklu hayvanın kuzusunu damızlık yapma diyorlar işte.
Ay babama çok güzel çalışıyor be.
Bir.
Babama
Tabii tabii.
Şey, bunların adı neydi ya?
Bunların ne bilmiyorum ben.
Bunlara ad koymadık mı yoksa biz daha?
atınız ama.
Koymadık herhalde.
Koca şişek. Erkek. Ee, on dört dört yüz elli. Dişi de öbürü değil mi onun?
Ya.
O da on üç yedi yüz elli idi galiba. Kapanış yap.
Onlardan, onlardan şimdi kurtulabilsek.
Gel. Gel. Gel yanıma.
Nasıl kokuyor?
Yanıma gel yanıma. Buraya gel azıcık daha. Şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, bu sene doğan kuzularımızı tarttık. Kuzuların kaç aylık olduğuyla beraber kilosunu videoda görüyorsunuz ama ben tabii bu videonun kapanışını yapıyoruz. Ben kaç günlük olduklarını da eklemişimdir muhtemelen. Kuzuların size kaç günlük kuzunun kaç kilo geldiğini bu videoda sizlere paylaştık. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olun, çanı açın, yorum yazın.
Bir de tartayken kapatmasana.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. El salla. Bay bay de. <laughs>
Bay bay.